Herkese merhaba. Yine çok saçma ve dünyanın çivisi çıkmış diyeceğiniz bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı lütfen abone olun. Taksim'de şaşırtan görüntüler. İranlı çiftler meydanda kıyafet değiştirip fotoğraf çektirdi. Evlenecek olan İranlı iki çift düğün fotoğraflarını çektirmek için Taksim Meydanı'nı tercih etti. Fotoğraf çekimi yaptıran İranlı çiftin kıyafetlerini Taksim Meydanı'nda değiştirmesi şaşkınlığa neden oldu. İki İranlı çift düğün fotoğraflarını çektirmek için son zamanlarda yabancı uyruklu vatandaşların ilgi odağı haline gelen Taksim Meydanı'na geldi. Düğün fotoğraflarını Taksim Meydanı'nın çevresinde, tramvay durağında ve Atatürk Cumhuriyet Anıtı'nın civarında çektiren çiftler kıyafet değişimi için Taksim Meydanı'nın ortasında herkesin gözlerinin önünde soyunması şaşkınlığa neden oldu. Bu durum çevredeki vatandaşların dikkatini çekti. Çevredeki vatandaşlar yaşanılan olayı cep telefonu kameraları ile çekme yarışına girdi. Taksim Meydanı'nda çekim yaptıran çiftlerin kıyafet değişimini çevredeki vatandaşlar ilgiyle izledi. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmından bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.